Multiverse Log'da 5 dakikada bir karakterle tekrardan karşınızdayım. Baldur's Gate'de tabii ki de bugünkü kullanacağım karakter yine Asterion. Asterion'u kullanmak istemezseniz de Elf almanızı tavsiye ederim build için. Bugünkü yapacağımız karakter Rogue Bard, karışık bir şey olacak. Çok böyle Honor Mode için önermem ama oynaması eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Rogue'la, düzenbazla başlıyoruz. Bu arada düzenbaza Rogue diyeceğim. Ozan'a da Bard diyeceğim. Karıştırmayın. İlk Rogue'la başlıyorum. Rogue'la tabii ki de hemen ne geliyor? Gizli saldırı geliyor. Karakterin puanları bu şekilde. Yeteneklerde eğer ana karakter olarak oynayacaksanız aldatma, gözdağı, ikna verebilirsiniz. Tavsiye ederim. Eğer ana karakter olarak oynamayacaksanız, ki ben ana karakter olarak oynamayacağım bu build'ümü. O yüzden daha çok Asterion'da böyle hırsız ve tuzak bulup onu yok etme amaçlı kullandığım için el becerisi ve tespit kesinlikle veriyorum. Bu arada bu build böyle skill monkey dedikleri her türlü skill'i çok rahat bir şekilde kullanabilen build oluyor. Bard olduğu için ben performans vermeyi severim. İnceleme verelim, akrobasi verelim. Bir de tabii ki de gizlilik verelim. Gizlilik bizim için de önemli ve değerli dedik ve geçtik. Evet, ikinci seviye Rogue'la devam ediyorum. Yapıştır. 4'e kadar Rogue'la gideceğim. Hiç bozmayacağım. Mistik alt sınıf. Mistik alt sınıfta suikastçıyı çok denedim. Yani suikastçı olmuyor. İstediğim gibi sonuç vermiyor. O yüzden hırsız gideceğim. Hırsızda bonus aksiyonumuz 2 tane oluyor. Yapıştır. Devam. Marifete geldik. Dördüncü seviyede marifet seçiminde direkt kabiliyet arttırımına gitmeyin. Burada esneğe gelin. Esnekte dayanıklılığı seçin. Özellikle konsantrasyon büyülerinde bu çok işe yarıyor. O yüzden ben dördüncü level'da esnek, mukavemet, dayanıklılık tercih ediyorum. Büyülü savaşçı da alabilirsiniz ama esnek alıyorum ki bir puan da olsa dayanıklılığım da artsın diye. Yapıştırdım. Dördüncü level'ı geçtik. 5'e geldik. 5'ten itibaren artık bırakıyorum Rogue'u ve Bard'a geçiyorum. Bard'da baz büyü istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunun yerine büyücü ele alacağım. Büyülerde daha çok takımı destekleyecek, arada çok ufak heal basacak ve birazcık da damage vuracak büyüler alacağım. Yani burada bunlar neler? Düşeni kaldırmak için iyileştirici söz. Peri ateşi, bunu alayım, bu da damage büyüsü ve bir de bunu alayım, dibime çok gelirlerse adamları ittireyim diye alıyorum bunu. Başlangıç enstrümanı keman seçiyorum çünkü adam hem vampir hem de bence Asterion'a daha çok yakışıyor keman. Kabiliyet olarak bunu siz oynayacağınız karaktere göre değiştirebilirsiniz. Burası açıkçası tamamen size bağlı. İkinci seviye Bard olduk. İkinci seviye Bard'da da o taşanın çirkin kahkahasını almamışım ya. Çok güzel bir adam düşürme büyüsüdür. Tavsiye ederim. Yapıştır. Konsantrasyon da istemiyordu diye hatırlıyorum. Geçtim. 3 tane daha yetenek seçebiliyorum. Yani Bard'da ve Rogue'da bitmez yetenek seçme. Öyle diyeyim size. Bunlarla ilgili etrafta gezinirken sürekli otomatik check atıyor. Daha iyi olur. Geldik ikinci seviye. İkinci seviyede kesinlikle kişi sabitleme öneriyorum. Alt sınıfta Cenk Mektebi seçiyorum. Cenk Mektebi'ni seçmemin özel bir nedeni var. Bard'da 6. level'a geldiğimizde ekstra atak kazanacak. Ondan dolayı bunu seçiyorum. Dövüş stilde tabii ki de Çifte silahlı dövüş. Çünkü iki elimizde el arbaleti taşıyacağız ve onlarla tık tık diye sıkacağız yine. Geçtim. Baz büyü. İstediğinizi seçin. İkinci büyü parçala seçeceğim. Birazcık alan büyümüz olsun bir tane. Marifet. Marifet de artık kabiliyet arttırımına gidebilirim. Çevikliğe iki tane bastım. Onayladım. Geçtim. Büyülerde 3. seviye büyülerimiz açtı. Hipnotik Pattern'i kesinlikle öneririm. Güzel büyüdür. Devam ediyorum. Korkuyu aldım burada. Önümüzdeki insanları korkutalım. Birazcık bizden endişe etsinler dedim. Dördüncü seviye, dördüncü seviyede boyut kapısı alacağım. Kaçma büyüm yoktu diye hatırlıyorum. Yapıştırdım ve geldim son kısım. Bir tane daha dördüncü seviye seçebiliyorum. Burada polimorf alacağım. Büyü değiştirmeyeceğim. Marifette yine kabiliyet arttırımdan karizmayı 18 yapacağım ve yapıştıracağım. İşte bu kadar. Evet, itemlarımız bu şekilde. Bu şapkayı kesinlikle öneriyorum çünkü karizmaya artı 2 veriyor. Bu kaçmak için serbest kaldığınızda oradakileri böyle kör etmek için aldım bunu. Bu ve bu birazcık Ozan ilhamını desteklesin diye aldım. Çünkü şunlar hep Ozan ilhamıyla kullanılıyor. Bu Cenk Mektebi'nden gelenler. Onun dışında sis sıçraması olmadığı için bu kolyeyi aldım. Hareket hızı versin diye bunu aldım. Bir de görünmezlik olsun diye bunu aldım. Çift el, el arbaleti aldım. Bu ikisini aldım. Silah olarak da ya bu iki dagger, ikisi de çok iyi, ya da bu iki kısa kılıç. Hangisini isterseniz dördü de çok uygun. Hadi gidelim birazcık adam dövelim. Fight kısmında genelde ben şu şekilde yaparım burada. Kişi sabitlemeyi açarım. Dördüncü seviyeden açarım ve şunu, şunu ve şunu sabitlerim. Sabitledikten sonra öteki elimdeki okla, bu hadi full canlı değil, şu full canlı 55 can mesela. Ters el bak. Gizli saldırı yapabiliyorum. Niye? Avantajdayım. Yine ters el. Bak. Bu. İlk turda takımı destekleyecek bir şey atarım. İşte kişi sabitleme olur. Taşanın çirkin kahkahası olur. Peri ateşi olur. Hipnotik patern olur. Korkut olur. Tek kişi ise yine şekil değiştirme olur. Bunları atarım ve sabitlerim yani. Orada bir durdururum. İkinci tura başladığımda normal rogue gibi oynarım. Bu ne demek? İki tane sıkarım. Tık. Tabii ki de tık. Tekrardan iki tane sıkmadan önce bakarım. 8 canı kalmış. O zaman ters elle bir tane atarım. Ölür. Ana elimle de gelirim buna saplarım. Tertemiz. 44 damage. Hiç fena değil. Hem destek hem de damage gibi karışık bir şey oldu. Itemları bunlar. İstediğiniz build'i yazabilirsiniz. Bir şekilde yaparız. Bir şekilde ortaya çıkartırız. Hatta bana önerebilirseniz fighter yoğunlukta olacak. Fighter fazla level olacak. Artı bir şey daha önerin. Onu bir yapmaya çalışalım Lae'zel'da. Lae'zel'da ne yapacağımı tam karar veremedim çünkü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olun. Videoları beğenin. Güzel yorumlar yazın. Bay bay.